Merhaba sevgili güzel insanlar, güzel izleyicilerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Sizin niyetinizi içtim bu kahveyi. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Beni herkes izleyebilir güzel insanlar. Kim izliyorsa bu fal onun niyetine yorumlayacağım. Öyle söyleyeyim size. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. İsteklerinizi yorumlara da yazabilirsiniz. Ve açıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim. Siz de içini çünkü görün diye şöyle gösteriyorum. Bakın. Bakalım neler çıkacak bugünkü falınızda. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizin çok büyük bir amacınız var. Kariyerle, böyle meslekle alakalı, iş güçle alakalı. Bu sizin olur, haneden olur. Çok büyük bir iş başaracaksınız. Sonunda ben koluma altın bileziğimi taktım. Hedefimi, hayalimi yapacağım diyorsunuz. Ve siz hedefinizi de, hayalinizi de nasipse inşallah gerçekleştireceksiniz. Yani böyle kafaya koymuşsunuz, diyorsunuz ben nasibim var, onu biliyorum ve bu nasip beni gelip bulacak. Ve yapmak istediğimi de yapacağım diyorsunuz ve yapacaksınız dostlarım. Yani amacınıza ulaşacaksınız. Büyük bir amacınız var. Yani ulaşamam diye çok korkuyorsunuz. Böyle negatif tepkiler alıyorsunuz, konuşmalar alıyorsunuz. Onlara hiç takılmayın. Yani onlar sizin iyiliğinizi istemeyen kişiler. Onlar dış kapının dış mandalları. Yani siz kalbiniz, yüreğiniz sizi nereye götürüyorsa, ne yapmak istiyorsa onu yapın diyor. Bu fal diyor ki sen kalbinin sesini dinle. Yeter ki olacakları zaten göreceksin bir bir. Ve çok da güzel göreceksin diyor dostlarım. Burada çok büyük bir sandık var. Ama bu sandık bayağı böyle iri. Bayağı böyle bir de büyük çıkmış. Bu sandığı siz yakalıyorsunuz. Yani çok büyük bir sandık. Bu iş olur, aşk olur, para olur, hediye olur. Her şey olabilir. Yani o sandığın içinde çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok büyük bir iş alabilirsiniz. Laf taşıyan bir arkadaşınız var. Ya da ailede biri var, komşuda mı var? Böyle sürekli böyle e, laf atıyor, laf taşıyor. Sizin alıyor, ona götürüyor, ondan size getiriyor. Yani bu kişiden korkulur yani. Yani bu kişiyle selamın dışında konuşmayın diyor bu fal size. Yoksa gerçekten o kadar çok böyle yorulacaksın ki yani merak insanın başına bela. Bazı meraklı kişiler var, çok hastalık derecesine gelmiş. <clears throat> Böyle her şeyi merak ediyorlar. Kimin evine kim girmiş, kim çıkmış, ne zaman giriyor, işte ne zaman çıkıyor. Yani böyle her şeyi e, bilen biri yani öyle söyleyeyim size. Yani oturduğunuz binada her şeyle alakalı herkesin neyin ne olduğunu biliyor. Ama böyle kişilerden aman aman uzak durun arkadaşlar. Onlar size iyi gelmiyor. Sırtınızda kocaman bir taş taşıyorsunuz ama böyle iri bir taş, böyle büyük bir taş. Bu taştan sıyrılıyorsunuz. Yani ayağınızı öyle bir vuracaksınız ki bu taşa, bu taş böyle uçup gidecek. <clears throat> O kadar çok böyle bir hafifleyeceksiniz. Yani bu taş sizi gerçekten çok engellemiş, moralinizi bozmuş, keyfinizi kaçırmış ama bu taştan dediğim gibi ne yapıp kurtulacaksınız yani öyle söyleyeyim size. Ve engelleri de <clears throat> yavaş yavaş aşmış olacaksınız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben hayattan artık böyle bir tat, koku, böyle bir zevk alamıyorum artık diyorsunuz. Böyle her şey birbirine öyle bir karıştı ki. Hani ben de ne yapacağımı şaşırdım diyorsunuz. Böyle bir, bir düzensizlik var, bir hareketsizlik var. Yani böyle saf böyle duruyorum yani. Robot gibi duruyorum. Sanki robotum yani diyorsunuz. Ama <clears throat> bunu toparlamak da sizin elinizde ve toparlayacaksınız da arkadaşlar siz. Ve ondan sonra böyle yavaş yavaş önünüze bakacaksınız. Bu da şöyle söyleyeyim. Koç, balık ya da kova, aslan, yengeç, başak, terazi burçları. Böyle bir yuvarlağın içine girmiş hepsi böyle. Bu burçlardan, burçlardan biriyle tanışabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim. Dediğim gibi burçlardan biriyle bir aşka yelken açabilirsiniz. Allah doğru insanı inşallah sizin karşınıza çıkarır. Yuvanızı kurmak istiyorsanız yuva kurarsınız. Yani ne istiyorsanız inşallah o olur. Şöyle söyleyeyim. Ben çok iyi bir dinleyiciyim diyorsunuz. Ben karşı tarafa dinliyorum. Sayıyorum, seviyorum, saygı duyuyorum, değer veriyorum ama karşı tarafta ben öyle bir şey göremiyorum. Yani o iyi bir dinleyici değil bence. Yani çünkü beni dinlemiyor, anlamıyor, empati kurmuyor. Yani gerçekten artık çok bunaldım artık yani diyorsunuz yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Baya böyle bir de bunalmış, daralmışsınız. Artık ben her şeyi göze aldım. Böyle gözü karayım artık diyorsunuz. Yani beni kim üzüyorsa çıkartacağım. Kim seviyorsa hayatımda kalacak. Sevmeyen gider. <clears throat> Seven e, hayatımda kalır diyorsunuz. Yani gözümü kararttım. Yani her şeye göz alacağım. Ben gözümü kararttım artık diyorsunuz. Çünkü gerçekten artık bir şeyler iyi gitmiyor. Çabalasanız da iyi gitmiyor. Çünkü kötü enerjiler yanınızda. O yüzden gitmiyor.
Gözlüklü bir çok samimi olduğunuz bir e, bayan arkadaşınız var mı? Yani bayağı böyle bir samimisiniz. Aranız bayağı iyi. E, birbirinizi seviyorsunuz, sayıyorsunuz, değer veriyorsunuz. O samimi olduğunuz <clears throat> gözlüklü bayanın size bir sürprizi var. Yani sizi gerçekten e, mutlu edecek, sizi sevindirecek bir sürprize böyle bir karşı karşıya gelebilirsiniz yakın bir tarihte. Siz bir imkansızın peşinden koşuyorsunuz. Ve olacak da. Yani bir imkansızın peşinden koşuyorsunuz. E, bu olacak da arkadaşlar. Yani iş mi olmuyor, aşk mı, para mı olmuyor, evlilik mi olmuyor, başka bir şey mi olmuyor? Ya bu imkansız, ben bir türlü bunu yapamıyorum. İşte bir türlü e, gerçekleştiremiyorum da ne yapacağımı şaşırdım diyorsunuz. Bu imkansızı e, gerçekleştireceksiniz. Yani siz böyle kafaya koymuşsunuz, ben e, onu yapacağım. Çünkü gerçekten artık çok yoruldum, uğraşamıyorum, işte şöyle yapamıyorum, böyle yapamıyorum. Kafaya koydum, ben bu imkansızı yapacağım, ne pahasına olursa olsun diyorsunuz. Sonu ne olursa olsun. Ben bunu yapacağım diyorsunuz ve yapacaksınız da arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, sürekli size böyle e, zarar vermeye çalışan biri var mı? Maddi mi, manevi mi, işte mi? Bu kişi kendini toparlayacak ama. Yani son anda böyle yumurta kapıya dayanacak, bir sıkıntı yaşayacak. Ve son anda böyle bir kendini toparlayacak, size bir daha hiçbir sıkıntı da yaratmayacak. Yani bu kişinin e, gerçekten o kadar çok derdi, sıkıntısı var ki hepsi birikmiş birikmiş. Böyle çorba gibi olmuş, bir daha size hiçbir şekilde böyle bir zarar veremeyecek. Diyorsunuz ki benim daha fazla böyle gücüm, kanaatim kalmadı. Yani artık o kadar çok böyle bir yoruldum ki diyorsunuz. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yani sıkıştım. Yani bazı noktalarda sıkıştım. Böyle bir türlü ilerleyemiyorum da <coughs> artık diyorsunuz. Ve e, ama ilerleyeceksiniz. Yani siz hiç merak etmeyin. Sabredin, bekleyin, yakın bir zamanda siz yavaş yavaş adım adım ilerleyeceksiniz. Yani benim hayatımda böyle bazı depremler var. Ee, bir türlü böyle toparlayamıyorum kendimi diyorsunuz. Ama siz toparlayacaksınız. Yani hiç merak etmeyin. Dediğim gibi içiniz rahat olsun, gücünüz rahat olsun. Siz kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani az kalmış gücünüzü tekrardan almanıza, o kaybettiğiniz güçleri tekrardan almanıza çok az kalmış arkadaşlar.
Şu an hayatımdaki kişi bana karşı ilgisizleşmeye başladı diyorsunuz. Hayırdır, bir şey mi var diyorsunuz. Bu sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi? Yani bir değişti bana karşı tavırları, hareketleri, bir ilgisizleşti diyorsunuz. Ama bundan bir şey çıkmayacak. Yani sadece böyle bir e, psikolojik anlamda biraz sıkışmış, yorulmuş. Onunla alakalı. Yani kendisiyle alakalı, sizle alakalı bir durum çıkmayacak yani işin içinden. O yüzden sizin de böyle e, bayağı bir kafanızda e, rahatlayacak arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Hayatımda bazı böyle bir depremler var diyorsunuz ama bir türlü böyle o depremleri, o sallantıları bir türlü düzeltemedim diyorsunuz. Ama e, düzelteceksiniz. Siz hiç merak etmeyin. O depremleri bayağı böyle bir yorulmuşsunuz, bunalmışsınız. O depremleri ne yapıp ne edip e, düzelteceksiniz arkadaşlar. Kalbiniz, içiniz rahat olsun. Siz çok merhametli, alçak gönüllüsünüz. Hepsini bir bir düzelteceksiniz. Daha deprem meprem olmayacak hayatınızda inşallah arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, artık böyle yutkunamıyorum diyorsunuz. O kadar çok birikti, düğümlendi ki laflar, sözler. Yani boş laf yapıyor bazı kişiler. Ben de bunu aldım. Böyle palavra atıyor diyorsunuz. Yani bana böyle palavra atıyorlar. Ha bugün, ha yarın, ha şöyle, ha böyle söz veriyorlar, tutmuyorlar. Atıp tutuyorlar meğersem tam tersi. Yani böyle kişilikler benim hayatımda artık olamaz diyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle kişiler artık hayatınızda hiçbir şekilde olamayacak. Bunları siz çıkartacaksınız bir bir hayatınızdan arkadaşlarım benim. Onu net söyleyeyim size. Yani böyle palavratan, yalan söyleyen, yani benim hayatımda niye olsun ki diyorsunuz ve çıkartacaksınız. Burada dikenli bir yolun üstündesiniz şu anda. Ama bu yoldan tamamen kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu dikenli yollar tamamen çıkıp gidecek hayatınızdan. Evet, zorlu bir süreçtesiniz. Bu maddi olur, manevi, işte olur, aşkta olur, evin içinde olur. Ama bu zorlu süreci e, tamamen çıkartacaksınız. Böyle çıkartıyorsunuz, rahatlıyorsunuz, hafifliyorsunuz. Böyle bir ağrılarım da gidecek. Böyle bir enerjim yerine gelecek. Böyle kendimi bayağı böyle bir artık e, toparlayacağım diyorsunuz ve kendinizi çok güzel bir şekilde de inşallah toparlayacaksınız. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım. Ben e, burada iki tane çok güzel e, dilek görüyorum. Yani bu dilekler sizi çok böyle mutlu edecek dilekler. Yani mutlu edecek, sevindirecek, e, böyle bir rahatlatacak, çok güzel mutlu edecek burada dilekler var arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için ve olumlu dilekler. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınıza neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz birini çok özlemişsiniz. Yani bu sizin aklınızdaki kişi olur, aileden olur, aile dışından. Ama uzun zamandır görmüyorsunuz, uzun zamandır böyle bir konuşmuyorsunuz. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki siz o kişiyi göreceksiniz. Yani o kişiyi gerçekten çok özlemişsiniz diyorsunuz. Ben o kişiyi göreceğim çünkü bayağı böyle bir özledim. Bunaldım, daraldım, onu görmem lazım. Onunla bir konuşmam lazım diyorsunuz. Onu göreceksiniz. Onunla da e, siz konuşacaksınız arkadaşlar. Çünkü o kişiyi görmeden edemiyorum. Artık hayatım hani düzene girmedi. Onu görüp böyle bir hasret gidermem lazım diyorsunuz. Ve hasrette e, gidereceksiniz inşallah. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada e, çok ciddi düşünen biri var sizin için. Yani bu kişi e, sizin için çok ciddi planlar yapıyor. Çok ciddi düşünüyor. Onu söyleyeyim. Yani bir şeyler var hani kafamda diyorsunuz. Ve e, bu kafanızdakileri galiba e, gerçekleştireceksiniz. Evet, ciddi düşünüyor biliyorum ya da bilmiyorsunuz, sürpriz mi yapacak artık ama bir şeyler var yani kafanızda, öyle söyleyeyim. E, bu planları gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlarım benim. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çok kavga ettiğiniz biri var sizin. Yani o kadar çok, o kadar çok böyle bir kavga, gürültü var ki aranızda. Sürekli kavga ediyorsunuz, bir sıkıntı var, bir moral bozukluğu var, bir şöyle bir böyle. Bayağı böyle bir e, bunalmışsınız yani, öyle diyeyim size. Bu bunalmanız gidecek ama. Bu aranızdaki kavga, gürültüyü de tamamen hayatınızdan çıkartacaksınız ve e, göndereceksiniz de dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani aranızdaki bu kavga, gürültü, muhabbeti kesilecek yani, öyle diyeyim size.
Bu da şöyle söyleyeyim. İki arada bir derede kalmışsınız. Yani diyorsunuz ben e, iki arada bir derede kaldım. Yani ne yapacağımı da hani şaşırdım diyorsunuz. İki kişi küs ama ben küs değilim onlarla. İşte sen niye onunla konuşuyorsun? O diyor sen niye onunla konuşuyorsun? Böyle aranızda bir sıkıntı oluşmuş. Ama siz bu e, sıkıntıyı inşallah göndereceksiniz. Yani bu sıkıntı tamamen e, hayatınızdan çıkıp e, gidebilir. Yani öyle söyleyeyim. Bu sıkıntıyı tamamen hayatınızdan da e, gönderebilirsiniz yani. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar sizi unutmuş biri hatırlayacak. Ama bu sefer de siz onu istemeyeceksiniz. Yani sen beni unuttun, işte şöyle, işte böyle. Şimdi ben seni istemiyorum diyorsunuz. Şimdi siz onu istemeyeceksiniz. Yani madem sizi unuttu, siz de onu unutacaksınız arkadaşlarım benim. Yani öyle söyleyeyim size. Yakın bir zamanda birisi çok büyük bir trip atacak. Yani ortada hiçbir şey yok. Bir bakmışsınız böyle size tripler atıyor. İşte şöyle, işte böyle. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Baya böyle bir tripler yapıyor arkadaşlar. Ama bu kişi artık size trip mirip yapamayacak. Yani ben senin tribini hani çekmek zorunda mıyım diyorsunuz. Yani onu söyleyeyim size. Ama artık onun tribini, hiçbir şeyini çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Madem öyle yapıyor, hiçbir tribini çekmiyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Yaranamıyorsunuz. Yani diyorsunuz ben ne yapsam, ne şekilde koşsam, ne yardım etsem yine yaranamıyorsunuz. Bu hayatınızdaki kişi olur, aile, başkası olur. Artık hiçbir şey yapmıyorum. Yani yaranamadığım kişiye ben daha ne yapabilirim ki diyorsunuz. Ve daha hiçbir şey yapmayacaksınız. Dediğim gibi madem yaranamıyorsunuz, hiçbir şey de yapmayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Benim birikmiş dağ gibi derdim var. Ben bu dertleri toparlamaya çalışıyorum. Bu dertleri hayatımdan göndermeye çalışıyorum. Bir de üstüne sanki yeni dertler geliyor. Bir daha uğraşıyorlar benimle. Yani artık ben dert e, şeyi değilim yani. Dert abisi değilim. Onu söyleyeyim size. Öyle diyorsunuz arkadaşlar. Artık bir şeyleri toparlamak istiyorum. Böyle düzenli bir şeyler yapmak istiyorum hayatımda diyorsunuz. Ve İnşallah da yapacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.